Arkanda. Arkanda arkanda.
Ozan.
Hım.
Güle güle anneciğim.
Seni hırsız.
Hırsız.
Hop gitti gene.
Gel, gel, gel.
Horyo.
Cem, gel. Gel bir gel. Da kalmadı. Yani yok. Ne yap?
Gitsene kuşu görsene kedi şeyi.
Dur ben çekeyim ben.
Dur, dur Bilge.
Yenge alırken çek, alırken çek.
Yere koy, yere koy, ağzından alamaz.
Bilge aldır. Bilge dur.
Hop kaçtı. <laughs>
Geldi mi gene?
Bir gece eşimle birlikte çöp atmaya çıktığımda e, karşılaştık. Sonra bizi eve kadar takip etmiş. E, o gece işte yiyecek bir şeyler verdik ona. O günden beri de yaklaşık on gündür her gece aynı saatte geliyor. Biz de çiğ yumurta falan veriyoruz. Hiç kırmadan alıp gidiyor. Belki de yavrularına götürüyor. Gidiyor sonra tekrar geliyor. Sonra tekrar veriyoruz. Ee, böyle her akşam geliyor. Gelmeye de devam edecek gibi.